Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir pişi tarifi vereceğim. Ama sade bir pişi değil. Patatesli, soğanlı, içinde maydanoz, dereotu bulunan bir pişi tarifimiz bu. Sanırım pişi sevmeyen yoktur. Ama kesinlikle bu tarifi denemenizi öneriyorum. Sırasıyla yapım aşamasına başlayalım. Öncelikle 4 tane ufak boy patatesimiz var ve bir tane de soğanımız var. Öncelikle bunları rendeleyerek başlayalım. Öncelikle bir miktar kasemize un ekliyoruz. Unumuzun belli bir ölçümü yok. Malzememizin gidişatına göre un ekleyeceğim. Ve bir paket instant maya kullanıyorum. Biraz çukur açıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı şeker, fakat esmer şeker kullanıyorum. Niye derseniz, çünkü evde beyaz şeker yok. Kızımın evindeyim. Biraz şöyle. O yüzden esmer şeker de kullanabilirsiniz. Evet, şimdi mayamızı bir miktar ılık su ile karıştırıyorum. Evet, şimdi rendelediğimiz patates ve soğanımızı ekliyorum. Soğan altta kaldı. Hepsini bir anda rendelediğim için. Biraz karabiber. Patatese kimyon çok yakışıyor. Biraz kimyon. Biraz da kırmızı biber. Acı koymayabilirsiniz de, tercihinize kalmış. Ve biraz da nane.
Sırasıyla yarım demet dereotu, yarım demet de maydanozumuzu ekliyorum. Evet, hamurumuzu şimdi üzerine örteceğim. Mayalanmasını bekleyeceğim. Daha sonra kızartacağız. Evet, mayaladığımız hamurumuz kabardı. Şöyle biraz havasını alalım. Masamıza bir miktar un serpiyorum. Elimizle şekil vereceğim. Sıra kızartmamıza geldi. Bir miktar zeytinyağımızı tavamıza döküyorum. Ve kızarmasını bekliyorum. Isınmasını bekliyorum yağımızın. Evet, gördüğünüz gibi bir yandan da hamurlarımız kabardı. El bezesi gitti. Evet, şimdi tavamıza koyuyorum.
Evet arkadaşlar, pişilerimiz hazır. Allah, mis gibi de kokuyor. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum.